Hello everyone, in this lesson we will talk about keywords of Unit four. I mean the unit named On The Phone. Herkese merhaba. Bu dersimizde e, dördüncü ünitenin anahtar kelimeleri üzerine konuşacağız. Dördüncü ünite dediğimiz yani On The Phone isminde olan ünitemizde. Arkadaşlar şimdi ünite isimlerimiz bizim için önemliydi. Yine söyleyelim. Her ünitenin başında bunu belirtiyorum. E, şöyle ki ünite isimlerimiz bizlere bir çatı oluşturuyordu ve bizler bu çatı altında hangi kelimeleri, hangi cümleleri, hangi kalıpları öğreneceğimize dair fikir ediniyorduk. Yani bir ön bilgi oluşturuyordu bize. Peki bu ünitemiz ne ile ilgiliymiş? On the Phone isminde olan ünitemizmiş. Yani telefonda geçen e, kalıplar, bilgiler üzerine konuşacağız demektir bu da. Şimdi oraya geçmeden önce anahtar kelimelerimiz, keywords dediğimiz anahtar kelimelerimiz önemliydi. Onu da ifade edelim. Neden önemlidir? E, çünkü biz bu kelimeleri ünitemizi sıklıkla göreceğiz ve e, sorularda da çok sıklıkla geçen, e, üniteyi aslında böyle bir temel oluşturan kelimelerimizdir. Bizler bu kelimeleri bilelim ki üniteyi daha kolay anlayalım. Dolayısıyla her ünitenin başında bu keywordslerimiz üzerinde duruyorduk hatırlarsak. Yine tekrar ediyorum. Bir diğer hatırlatmak istediğim şey şuydu. Şimdi ben buraya e, anahtar kelimelerimizi yazdım. Sizlerden istediğim şey şu. E, kendi defterinize ya da not kağıdınıza bu kelimeleri not etmeniz, fakat parantez içerisinde Türkçeleriyle not etmeniz ve aynı şekilde sizlerden de zıt anlamlı olanlara çarpı koymanızı, eş anlamlı olanlara eşittir koymanızı isteyeceğim. Zaten bu şekilde aktarırsanız e, orayı da yakalamış olursunuz. Peki bu zıt anlamlısı ve eş anlamlısı neden önemliydi? Şu yüzden önemliydi. Eğer ki bir tanesinin e, bir tanesini kaçırırsak, e, atıyorum hatırlayamadığınız sınav esnasında ya da denemelerde ne yaparsınız? Eş anlamlısıyla karşılaşırsınız ve o bir anda aklınıza gelebilir. Doğal olarak bu hatırlamayı e, kolaylaştırıyordu. Ya da e, zıt anlamlısını biliyor olmanız nedir? E, bir seçeneği, kelimenin anlamını hatırlayamasanız dahi seçeneği elemenize yardımcı olurdu. Bu yüzden önemliydi. Now, let's look at the board here and start with the first one. Departure, arrival. İki tane kelime karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi şunu söylemiştik. On the phone ünitemizin ismi, yani e, telefon görüşmeleriyle ilgili bazı kelimeleri, kalıpları görecektik. Fakat ünitemizde sadece bununla ilgili değil, aynı zamanda mesela uçak biletiyle ilgili e, ya da havaalanları ile ilgili ya da e, bir, bir seyahat acentesini aradığınız zaman oradaki müşteri hizmetleriyle yaptığınız görüşmelerle ilgili bilgiler de edinecektik. Bu yüzden önemliydi. Bu ilk kelimelerimizde işte e, daha çok uçaklarda, havaalanlarında, işte uçak biletlerinde gördüğünüz iki ifadedir. Departure kalkış demektir. Arrival ise varış demektir. Şimdi bunları nasıl aklımıza tutacağız? Hemen size ipucu vereceğim.
Şöyle bir zıt anlamlısı işareti koymuşuz. Yani birbiriyle ters olan iki kelime diyeceğiz. Arkadaşlar şimdi arrival varış demektir. Departure kalkış demektir. Şimdi varış kelimesinin yazılışını düşünelim. İçerisinde bu harfler var değil mi? Buradan aklımızda tutabiliriz. Arrival varış, departure kalkıştır. Yani e, nereden kalktığı ya da hangi saatte kalktığı ile ilgili bilgiyi e, biz departure bölümünde ne, ne zaman varacağı, işte nereye varacağı ile ilgili bilgileri de arrival bölümünde görürüz. Uçak biletlerinde, hatta otobüs biletlerinde de yazıyor artık. E, Türkiye'de de yazıyor bu. E, terminallerde, işte havaalanlarında da sıklıkla görebilirsiniz. Buradan aklınızda kalsın. Next one, call, phone, ring diye üç tane kelime karşımıza çıkıyor. Burada en basitinden aklınızda tutmanızı isteyeceğim. Phone kelimesi zaten ünitemizin ismiydi hatırlarsak. Phone neydi? Telefon demekti. Daha önceden de biliyorduk biz. Telefon diye de kullanıyorduk hatta. Fakat burada bizim şu üç e, tane eş anlamlısında kullandığımız bunun isim hali değil arkadaşlar, fiil hali. Şimdi phone, telefon diye öğrendik. Fiil halini düşündüğümüz zaman birisine telefon etmek diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz. Eş anlamlısı ring dedik. <laughs> Ring ring diye çalıyor ya eski telefonlar. Bunu bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Bir de call e, yazmışız. Bu da telefonla aramak anlamına gelir. Call'u daha önceden mesela birisini çağırmak anlamında görmüştük önceki yıllarda altıncı yedinci sınıfta. E, birisini çağırdığımız zaman da aslında bize ulaşmasını isteriz değil mi? Oradan da bir çağrışım yapabilirsiniz. Telefonla aradığımızda da biz o insana ulaşmaya çalışıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Yani call, phone, ring üçü eş anlamlıdır. Üçü de telefon etmek anlamına gelir. Bunu unutmayalım. Next one, communicate, contact, keep in touch. Şimdi bence bu ünitenin en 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 önemli kelimeleridir. Hatta beşinci ünitenin <laughs> en önemli kelimeleridir. Şimdi ilk gördüğünüz zaman hani böyle çok karmaşık gibi gelen kelimeler ya da hani yeni karşılaştığınız için ünite dördüncü ünitenin başında genelde öğrencilerin böyle hani böyle bir garip baktığı kelimelerdir. Ama ünitenin sonunda çok iyi ezberlemiş olacaksınız. Bunu unutmayın. Şöyle ki communicate, contact, keep in touch. Üçü de iletişim kurmak anlamına gelir. Şimdi size ipucu vereceğim. Zaten eşittir yapmışız. Öncelikle contact ile ilgili bir ipucu vermek istiyorum. Türkçe'de de kullanıyoruz kontakt kurmak. Kontak kurmak dediğimiz zaman e, örneğin iki tane kablonun kontak kurması diye görmüş olabilirsiniz. Ya da iki insanın kontak kurması diye kullanmış olabilirsiniz. Ya da bunu duymuş olabilirsiniz. Kontak kurmak o kişiye ulaşmaktır arkadaşlar. İletişime geçmektir değil mi? Türkçe'ye de geçmiş olan bir kelimedir aslında. Next one, communicate. Bu da çok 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 önemli.
Communicate de yine Türkçe'ye geçmiş aslında. Şimdi size bir kelime söyleyeceğim. Diyeceksiniz böyle, hı, evet ben bunu duymuştum ama anlamını bilmiyordum diyeceksiniz. Komünikasyon diye bir kelimemiz var bizim Türkçe'de. Telekomünikasyon diye de kullanılıyor. O da buradan geliyor. Komünikasyon dediğimiz şey de yine iletişimdir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Doğal olarak bunun fiil hali, communication bunun isim halidir. Ben onun isim halini söyledim size Türkçe. Fakat burada fiil halinde communicate, iletişim kurmak, komünikasyon yani. Next one, keep in touch demişiz. Mesela burada da touch'ı aklınıza tutabilirsiniz. Touch dokunmak demekti. Size bir oyun oynatıyorduk biz. <laughs> Belki öğretmenleriniz oynatmıştır. Ee, ilk böyle vücudun bölümlerini öğrendiğiniz zaman touch your nose, touch your ear, touch your hair falan diyorduk. Sizler böyle saçlarınızı falan tutuyordunuz. Aranızda eminim oynayan çok öğrenci vardır. E, oradan aklınızda kalabilir. İki insanın birbiriyle touch etmesi yani nedir? İletişim kurmasıdır. Uzakta olan iki insanın birbiriyle e, touch etmesi, birbirine dokunmak istemesi nedir? E, iletişim kurması anlamına gelir. Bunu da buradan aklımıza tutalım. Next one, busy, engaged, available diye üç kelime çıkıyor. Yalnız neye dikkat edeceğiz burada? Available zıt anlamlıdır bu ikisine. Şimdi burada da daha önceden bildiğiniz kelimenin üzerinde durmak istiyorum öncelikle. Busy kelimesi. Busy değil, busy diye <laughs> okuyan çok oluyor. Busy değil arkadaşlar, busy diye okuyoruz bunu. Busy meşgul demektir. Engaged de buna eş anlamlıdır. Buradan aklınızda kalsın. Bir de bütün bunları zıt anlamlı available yazmışız. Bunlar meşgulse, e, onun zıt anlamlısı available demişsem, o kişi meşgul değilse o zaman ne olur? Müsait olur, değil mi? Telefon görüşmesinde bir kişiye ulaşabilmeniz, available olması, o kişinin o anda müsait olması demektir. Bunu unutmayalım. Next one. Pick up the phone, hang up the phone diye iki kelime daha çıkıyor karşımıza ve zıt anlamlı demişiz burada da. Şimdi pick up the phone yazmışız. Phone e, telefon için kullanıldığı için bunu ifade etmişiz parantez içerisinde. Bunu tek başına da kullanılabiliyor ama başka bir anlama gönderme yapıyor. Biz tek başına daha önce kullanmıştık. Şimdi size hatırlatacağım. beşinci sınıftaydı galiba. <laughs> Hatır, inşallah hatırlarsınız yani, öyle söyleyeyim. Aradan biraz zaman geçti ama. E, pick up the flower diye kullanmıştık. Mesela e, çiçekleri toplamaktı, değil mi? Bir çiçeği topladığımız zaman ne yaparız? O çiçeği alırız, böyle yerden kaldırırız, değil mi? Topla, topladığım hayal edelim çiçekleri. O çiçekleri böyle böyle topluyorum, kaldırıyorum. Bir telefonun burada durduğunu hayal edeyim. İnşallah durursun. Ee, şimdi burada duruyor. Ben bunu pick up yaptığım zaman ne yaparım? Te kulağıma götürürüm. Yani kaldırırım yukarı doğru, değil mi? Yani telefonu açmak demektir bu. Buradan aklımıza kalabilir. Zıt anlamlısı hang up the phone demişiz. Yani telefonu kapatmak. Eski telefonlar kulübe gör <laughs> görmüşsünüz. Oradaki telefonları böyle asıyorlardı.
Yani hang up yapıyorlardı, kapatıyorlardı telefonu. Bunu da bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Bunu çok görmemiş olabilirsiniz ama şunu e, eminim aklınızda kalacaktır diye düşünüyorum. Next one, answer, reply, response. Şimdi bir tane e, şöyle düşünelim. Başa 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 daha başa saracağım şimdi. Bir tane arkadaşınız var, onu call yapıyorsunuz. Onunla ne yapmak istiyorsunuz? Communicate yapmak istiyorsunuz. Daha sonra e, bir arıyorsunuz, bu busy oluyor. Daha sonra ikinciyi arıyorsunuz o arkadaşınız. İkinci kez ring yapıyorsunuz telefonunu. Ne yapıyor? Available oluyor. Müsait oluyor yani. E, pick up the phone yapıyor. Telefonu açıyor. Daha sonra bir bu kişi ne yapıyor? Answer yapar diye düşünüyoruz. Yani size ne yapar? Telefonu kaldırırsa telefona answer yapar, cevap verir. Şimdi bunu nasıl aklımıza tutacağız? Bunu yani e, yazılılarda falan da çok kullanıyoruz. Alıştırmalarınızda da kitaplarda çok geçiyor. Answer the questions diyoruz. Mesela soruları cevaplayın diye size kullandığımız bir kelimemiz vardı bizim. Bunu buradan aklınızda tutabilirsiniz. Çok eski bir kelime. Buna eş anlamlı olarak da reply, e, response kelimeleri. Zaten bu ikisi birbirine çok aşırı derecede benziyor. İkisi de re ile başladığı için. Böyle kafanıza bir kodlama olabilir. Belki bir yerden <laughs> çağrıştırabilirsiniz. Yani bunu e, answer eş anlamlı olarak düşünürseniz bunları rahatlıkla hatırlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Arkadaşınız telefona reply yaptı. Daha sonra bakıyorsunuz, diyorsunuz ki ben seninle konuşmayacağım, anneni istiyorum diyorsunuz. Bana anneni connect yap bakalım diyorsunuz. O ya da put through yap diyorsunuz, bağla diyorsunuz. Annesi öbür odadaymış, başka bir telefon <laughs> varmış diye hayal edelim. O da o kişiye bağlar. Şimdi connect yapmak, bu da Türkçeleşmiş bir kelime. Yani bağlamak demektir iki kişiyi. Üçüncü kişi varsa eğer görüşmek istediğiniz, e, telefonun ucundakini hani beni şu kişiyle görüştür dediğiniz zaman o zaman connect, put through kelimelerini kullanırsınız. Burada buna da şimdi yıldız koyacağım. Bunu şimdi e, çok basit bir ipucu vereceğim. Daha sonra sınavlarda rahat edeceksiniz. Bu iki kelime arkadaşlar nerede geçer biliyor musunuz? Hatta bizim kitabımızda da bir bölüm, bir iki bölümümüz vardı. Yanılmıyorsam iki ya da üç de olabilir. Ee, şöyle ki e, genelde bir kurumu ararsınız. Oradaki yetkili kişiyle görüşmek istersiniz. O yetkili kişiye bağlan birden aradığınız zaman o yetkili kişi telefonu açmayacağı için kim açar? Sekreter açar. Sekreterle yapılan görüşmelerde ya da bir asistanla yapılan görüşmelerde connect ya da put through kelimeleri çok kullanılır. Bunu unutmayın. Anlaştık mı? Yani kelimeyi hatırlayamazsınız bile anlamını, onunla bir bağdaştırırsanız, mesela bunun yanına not alırken parantez içerisinde sekreter, sekreter ya da asistanla görüşülür diye not alırsanız e, kesinlikle size faydalı olacaktır. Next one, Bana dediniz, bana anneni oradan bir put through yap dediniz. O da size diyor ki ya diyor sen bir e, hang on yap diyor, hold on yap diyor, wait yap diyor. Yani ne diyor? Sen orada bir bekle diyor. Çünkü annesine bağlayacak. Ne ister sizden? Hold on yapmanızı ister. Hang on yapmanızı ister. Yani beklemenizi ister. Buradaki wait kelimesi bildiğiniz bir kelime önceki yıllarda. Bence basit. Ben olsam bunu <laughs> sormam yani. Bu ikisini kullanırım ki hani bu sene öğrendiğiniz bir şeyleri tekrar edin diye. İkisi bir, ikisi de on eki almış, dikkat etmişseniz. Doğal olarak ikisi de birbiriyle yakın anlamlıdır. Aslında eş anlamlıdır. E, beklemek demektir. Şöyle de karşınıza çıkabilir. Nokta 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 a minute. Bir dakika. Ne yaparsınız? Bir dakika beklemesini istersiniz. Yani hang on a minute diye karşınıza çıkabilir. Hold on a second. Bir saniye bekle diye karşınıza çıkabilir. Wait a minute. Bir saniye bekle diye karşınıza çıkabilir. Devamında böyle bir zaman ifadesi varsa genelde bunlar kullanılır. kullanılır. Aklınızda bulunsun. O size ne dedi? Hang on dedi. Daha sonra bir başka iki kelime var. Bence bunlar da çok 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 önemli ve hatta bence bu kelimesi önemli. Burada da tersten gideceğim. Reserve kelimesi var, book kelimesi var. Şimdi book'a geçmeden önce reserve'ü e, ifade etmek istiyorum. Reserve Türkçesi çok benziyor arkadaşlar. Rezervasyon yaptırmak diye bir ifade e, duymuşsunuzdur illaki Türkçe'de. Mesela bu sene mezun olacaksınız. Diyorsunuz ki hadi mezun olacağız, mezuniyet yemeği yiyelim hep birlikte. Bir restoran arıyorsunuz, ne yaparsınız orada? Yer ayırtırsınız değil mi? Dersiniz ki işte e, biz sınıfça oraya gelmek istiyoruz. yirmi beş kişiyiz. yirmi beş kişilik bir masa bana ayırın, rezervasyon yaptırırsınız. Bir rezerve edin orayı dersiniz. Yani oradaki rezerve etmek buradan gelen kelimedir. İngilizceden Türkçe'ye geçen kelimedir. Yani yer ayırtmak demektir. Buradan aklınıza kalsın. Bu bir. Bu cebimizde şimdi. Bu çok Türkçe. Ben olsam <laughs> bunu sormam. Neden? Kolay yani. Ama bu çok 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 önemli. Hatta şöyle bir dört yıldız yapayım buna da. Benim yıldızlarım da biraz <laughs> daire gibi oluyor ama neyse anladınız siz. Ee, şimdi bu neden önemli? Çünkü bu seneye kadar siz bunun isim halini gördünüz arkadaşlar. Open your books, close your books falan dedik biz size. Kitap halini gördünüz. Fakat bu ünitemizde bizim yani bu sene siz bunu fiil olarak görüyorsunuz. Fiil olarak düşündüğümüz zaman böyle anlam kargaşası yaşanabiliyor. Kitapla ilgili bir şey mi diye düşünüyorsunuz. Hiçbir şekilde alakası yok. Yer ayırtmak demektir. Rezervasyon yapmakla, rezerve etmekle eş anlamlıdır. Reserve ile eş anlamlıdır. Doğal olarak bu sorulmayı çok sevilir. Çünkü acaba bakalım bu zamana kadar bunu öğrettik ama bakalım bu sene bunu öğrenmişler mi deyip e, sorulmayı sevilir. Aklınızda bulunsun. Hatta bir tane internet sitesi vardı arkadaşlar. Bu siteyi e, belki bilenleriniz vardır.
Booking nokta com diye geçen bir siteydi. E, burada e, şöyle ki şu an Türkiye'de kullanılmıyor diye biliyorum ama süreç sıklıkla değişebiliyor tabii. En son durumunu bilemem. E, yurt dışında gitmek istiyorsunuz. Bir yer, mekanda kalmak istiyorsunuz, otelde kalmak istiyorsunuz. Otelleri araştırıyorsunuz. O bu booking nokta com sitesinden yer ayırtabilirsiniz. Yani yer ayırtmaya yarayan, yarayan sitenin adı Booking'tir. Buradan aklınıza tutabilirsiniz. Şimdi bunlar bizim keywords'lerimiz, anahtar kelimelerimiz. Ama şimdi size <laughs> iki tane daha yazacağım. Şöyle bizim ünitemizde karşımıza çıkan, e, ve kullanılan diğer ünitelerde de karşınıza çıkacaktır ve hatta lisede de göreceksiniz. Pros, advantages, positive effects diye kullandığımız ifademiz vardı bizim. Şuradan hatırlayabilirsiniz. Advantages avantaj demektir, avantajlar. Pros da buna eş anlamlıysa bu da avantaj. Positive effects avantaj olan şey nedir? Olumlu etkidir. Olumlu etki alır. Doğal olarak bu da buna eş anlamlıdır. Peki bunlara zıt anlamlısı yok mu? Avantajın var biliyorsunuz Türkçe. Pros'un zıt anlamlısı cons. Advantage'ın zıt anlamlısı disadvantages. Peki positive effects'e zıt anlamlı yazalım mı bir tane de? Pozitifse bir şey zıt anlamlısı ne olur? Negatif olur. Negative effects. Bunu da buradan aklımıza tutabiliriz. Bunu da size şöyle not alayım. Biraz çirkin oldu kenarda <laughs> ama yapacak bir şey yok. Bunu da, bunların altına not alırsanız e, yani ünitemize geçiyor. E, internet ünitesinde de yine karşınıza çıkacak ama başka konularda da çıkabilir ve hatta Türkçe'ye de yavaş yavaş yerleşmeye başlayan ifadeler, avantaj, dezavantaj gibi düşünebilirsiniz. Bu derslik bu kadar. Anahtar kelimeleri iyice ezberleyip diğer dersimizi izlemenizi öneririm. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.